Ben çok detayına inmiyorum. İl kongresine hepinizin malum olduğu gibi Saltuk arkadaşımla beraber bir ortak mutabakat içerisinde partinin bütün organlarıyla kısmet olursa il kongresini canlı yayında televizyon Çay T V veyahut da herhangi bir T V ki takip ediyorsunuz, kongreleri çok rahatlıkla sunuş yapmıyorlar. E, kongreleri çok rahatlıkla vermiyorlar. E, A K P iktidar tıkanıklığı içerisinde özgürce e, Cumhuriyet Halk Partisi konuşmalarını kamuoyuna e, aydınlatamıyorlar. Ve bilgi de sunamıyorlar. Bu nedenle e, il kongresini canlı yayın olarak vermek istiyoruz. Tabii ki orada bütün delege arkadaşlarımızın, bütün parti üyelerimizin, tüm ilçe başkanları ve herkesin çok rahatlıkla A K P hükümetinin eleştirilecek yanı yüzde doksan dokuz ki herkese bu bilgi, kabiliyet, yetenek var. Burada özgürce konuşacaklar. Her türlü eleştirisini de açık ortaya koyacaklardır. Çünkü bunu neye dayanarak diyorum? Eğer Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı yüzde kırk altı nokta yedi ile iktidar olmuşsa, Cumhuriyet Halk Partisi'nin veyahut da beraberinde olan M H P'nin ortak muhalefeti de olsa, Başbakan şerefsiz kelimelerini basına çok açık ifade ediyorsa demek ki burada bir tıkanıklık var. Yani Başbakanın Türkiye idaresinde, yönetiminde muhalefetin sesini içine sindiremez bir anlayışla şerefsiz sözünü çok rahatlıkla yetmiş iki milyon değil altmış sekiz buçuk yetmişe yakın milyon insanın huzurunda söyleyebiliyor. O konuda da ben Sayın Başbakan'ın bu konuşmalarını tasvip etmiyor ve dikkate bile almıyorum. Değerli arkadaşlarım, ben olaya başka bir e, konuda girmek istiyorum. Çayeli bizim nüfusa kayıtlı olduğumuz yer. Biz nüfus kağıtlarımızda, büyüklerimizde, ablalarımızda, abilerimizde, benden daha yaşlı olanlar, Çayeli başkanım, eski başkanım iyi bilir. Biz Çayeli doğumluyuz. Yani Rize değil de Çayeli doğumlu olarak yazar nüfus kağıtlarımızda Gündoğdu. Şimdi ben o dönemlerde, o dönemlerde Çayeli'nin en meşhur şeyi bisikletti. Küçük çocuktuk, bisiklet binerdik. Buradan Gündoğdu'ya kadar bisiklet kullanırdık. Ve Çayeli'de kısmet tanırdık. İkilerde kız kardeşim var, eniştemimiz var burada. Ee, yakın diyaloglarımız var. Ama ben siyasi yönden baktığım zaman, akraba ilişkileriyle siyasi yönden baktığım zaman Çayeli'de gerçekten seksen öncesinde korkunç bir Cumhuriyet Halk Partililik, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi ve yetkili kişileri var. Yani Çayeli, Rize ilimizde en yoğun, en yoğun e, Cumhuriyet Halk Partili olan bir ilçemizdi. En büyük ilçemizdi o zaman. En büyük ilçemizdi. Ardeşen tabii bu kadar gelişmiş, Pazar ilçemiz bu kadar gelişmiş değildi ama tabii Pazar'da Ardeşen'den daha gelişmiş bir ilçeydi o, o tarihlerde. Ve o dönemlerde Çayeli Belediye Başkanı Sabih Bayraktar, hiç unutmam. Biz daha tabii lise dönemlerinde Ee, Sabri Bayraktar abimiz gelir, uzun saçlarıyla güzel bir imajı vardı. Gelip turiste yemek yer, yanında en az on kişi olur. Biz de bir genç kuşak olarak işte Çayeli Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanımız diye gurur duyardık. Şimdi buraya olmasından da gurur duyuyoruz. O günkü yaptıklarından da görev alan e, sorumluluklar içindeki e, icraatlarından da gurur duyuyoruz. Ve akabinde Çayeli'nde çok değerli senatörlerimiz, Çayeli'nde çok değerli milletvekili e, çıkartmamızda büyük faydası olan bir ilçeydi. Ama ne oldu? bin dokuz yüz seksen yılında dünyanın süper güçlerin organize ettiği ve Amerika'nın düğmeye bastığı bir tarihte seksen ihtilalini yaşadık.
Efendim?
seksen ihtilali kime karşı yapıldı?
Heh.
Bunu da fazla açmak istemiyorum ama en azından seksen ihtilalinin bugünkü iktidarın gelişinin temel taşı olduğunu ve Cumhuriyet Halk Partililerin tamamen dışlandığını, siyasi partilerin tamamen tıkanıklığa uğradığını ve sonuç olarak da aydın insanlarımızın, sivil toplum örgütlerimizin tamamen siyasi alanından dışlandığı bir süreci yaşadık.
Evet. Tamam, sağ olun. Yok, şu anda bir toplantıdayız ben. Yani akşam daha
Bu süreç kısa bir süreç değildi ve bu süreçten sonra işte bugün A K P'nin uygulamış olduğu Ozal politikasının arkasında Nakşibendi grubunu temsilen Korkut Ozal vardır. Korkut Ozal bu siyasi iktidarın siyasi finansörüdür ve Amerika-Avrupa ilişkilerini bu iktidarla bağlantıyı kuran bizattır. Belki de burada en yakınları şu anda Çayeli'ne hidrolik santrali üzerine e, çalışmalar yapmakta, kamudan para kazanma uğraşını Türkiye'de olduğu gibi burada da sanıyorum e, Bademli Deresi'nden yukarıda e, Çataldere'de böyle bir santral kurma çalışmalarına da devam etmektedir. Şimdi hem Türkiye'yi bir noktada bitirmeyi isteyen hem de Çayeli kentimizin santrallara deresini kurutarak bu milleti gelecekte suçsuz bir toplum haline sokmak isteyen bu zihniyetin amacı böyledir. Bunu fazla açmak istemiyorum ama şunu iyi bilmeliyiz ki biraz önce Sayın İlçe Başkanım Osman'a sordum. Dedim ki Zeliha Hanım yok, rahatsız oldu. Kendilerine altın diliyorum. Ee, Zeliha Hanım'ı burada görmekten gurur duyardım. Ee, demek ki rahatsızlığı yoktu. Zeliha Hanım'ın en son seçimlerde gerçekten e, güzel bir oy aldı. Sizlerin sayesinde aldı, Çayelilerin sayesinde aldı ve yedi yüz aşkın bir oy mahalli idarelerde sandığımıza yansıdı. Demek ki bu potansiyel az bir potansiyel, küçük bir potansiyel değil. Çayeli'nde bu potansiyel var ama Mesut Yılmaz ismiyle, yani seksen sonrasında ANAP'ın götürmüş olduğu Çayeli'nin çocuğu Mesut Yılmaz sahip çıkma e, anlamında burada bir kırılganlık oldu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı artık Cumhuriyet Halk Partiliğinin çok istisna Olmak kaydını bırakıyorum ama çoğunlukla Mesut Yılmazcı oldu. ANAP'lı da olmadı. Mesut Yılmazcı oldu ve Mesut Yılmaz'a da rey verdiler. Bütün Çayeliler bunu açıkla biliyor. Yani o nedenle ben şimdi şu, şu sokağa çıktığım zaman Sabri abinin dönemlerinden sonra Kaşıkçı kısmen biraz ANAP iktidar döneminde Çayeli'nin iktidarda olan bu siyasi anlayışın e, Rıza Başkan'ın e, çok fazla bir katkı sağladığını bana kimse anlatamaz. Ben belediye bilen kişiyim. Ama tabii ki şu karayolun yapılması veyahut da şuradaki e, bir binanın inşa edilmesi hükümetin programıdır. Onlar yapamaz ama yerel anlamda e, A K P'nin belediye başkanının fazla bir şey sunuşu olduğunu ben inanmıyorum ve görmüyorum. O nedenle Sabri abinin bıraktığı izleri ben burada çok detaylı anlatmak istemiyorum. Bizde potansiyel var. Hani Tütsüler nerede? Var arkadaşlarımız. Yani bir akraba isim vermek, hani bıraktığı tamamı nerede? Biz yapmamız gereken Çayeli il örgütü, ilçe örgütünün yapması gereken, dolayısıyla il örgütünün yapması gereken Mesut Bey artık ANAP olayı bitmiştir. Erkan Mumcu ile ANAP tamamen köklerini ortadan kaldırmıştır. Mesut Bey son Çayeli ilçesine gelip Çayeli yurttaşlarından eski bir başbakan olarak bir son rey talep etmiştir. Burayı da Çayeli ona A K P Mesut sıkışması içerisinde vermiştir. Bir yarış sonuca varmıştır. Şimdi bundan sonra ben inanıyorum ki Mesut Bey belki bu yönetimlerde Çayeli aday üzerinde bir baskısı olacaktır. Veyahut da Rize'de olacaktır, başka ilçeler olacaktır. Mesut olarak olacaktır ama ANAP olarak olmayacaktır. Biz de bu Çayeli ilçemizde Cumhuriyet Halk Partililer çoktur. Bunları örgüt olarak, ilçe olarak, il olarak ve dayanışma olarak, bireysel olarak bu ANAP'a giden oylarımızı toparlama zamanı gelmiştir. Bu da sonuç olarak şunu doğurur. Eğer biz ANAP'tan giden oylarımızı seksen sonrasında bu kaymaları, bu zemindeki bu partinin oylarını alan bu ANAP'ın bitişiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir çıkışı olacaktır. Bu çıkışta hep birlikte yapacağımıza inanıyorum ve bunu yakaladığımız zaman da Rize'de artık bundan sonra milletvekili çıkartmamada imkansız olduğu duygularıyla bu kongrenin ilimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
E, il başkanlarım, e, büyüklerimiz her şeyi söyledi. Biz eğer yeniden bu göreve talip olduk, e, görevi e, devam aldığımızdan sonra en iyi şekilde yapmaya devam edelim. Yeniden seçilen arkadaşlar başarılar diliyorum. Saygılar sunuyorum.